Oğlum bu YouTube'da mesela o kadar kana ama siyah beyaz yaptıkları için değil mi?
Yola kırmızıydı kan.
Ben görmedim vallahi.
Manyak mısın oğlum? Şura, şurayı görmüyorsunuz mu? Burası siyah beyaz. Bak şu.
Yo kırmızı.
Baba şu şurayı görmüyor musun? Kanın rengi normalde bu.
Tam kan rengi o işte, orijinal koyu kırmızı yani, çok koyu.
Burayı. Ulan burayı siyah beyaz şunu görmüyor musunuz oğlum? Bunu ben mi görüyorum bir? Eray. Bu orospu burayla buraya aynı görüyor ki.
Yo.
Ben de bir şey fark etmedim kanka. Bana bir soru sorma amına koyayım.
<laughs> Eray hepsi aynı amına koyayım şuralar. <laughs> Kuzi'ye renk körü tespiti şu anda yapmak istiyorum gerçekten.
Kuzi aman sakın yapma. Belanı sikerler bunlar Kuzi.
Kuzi var mı?
Kuzi yapma.
Hmm, tamam şimdi ayıktın, şimdi ayıktın, tamam tamam.
Gö anladın mı siyah beyaz olan yeri?
Yoktu yoktu yok tamam.
A artı bak adamın kafası bak burada bak.
Ayıktım ayıktım şimdi ayıktım. Aha.
Vücuduna bak, eline bak.
Evet evet sarı. Diğeri siyah.
<laughs>
La amına koyayım.
<laughs>
Bak bak ortadaki adam sarı, onun beyaz tişörtlü siyah.
Orospu sen ben dalga geçiyorsun ya.
Oğlum sen ne?
Bak bak.
Orospu.
<laughs> Sarı siyah ne amına koyayım. Dur dur Eray o, o orayı bir atsana bana. Bana o şeyi bir at bakalım.
Ee,
Şu ban taleplerine bakacağım birazdan.
Bak ortadaki adamın ten rengi beyaz,
al.
Bak bak şuna bak amına koyayım.
sarımsı, diğeri
Kemal
Yusuf Altay'a bak.
siyah.
Hayt orospu çocuğu yazmış. Sonra abi bütün chat ana avrat seviyor, niye ben ban yiyorum?
<laughs>
Dur bunlara bakıyorum. Burada büyük katman var amına koyayım burada.
Hayır bir de gelip hayır orospu çocuğu ne amına koyayım.
<laughs> Hayt orospu çocuğu yazmış.
Sen Cüneyt Arkın, Cüneyt Arkın mısın amına
<laughs>
<laughs>
koyayım? Ne yapıyorsun sen?
Baba ben de renk körlüğü sıfır. Hatta en ince ayrıntısına kadar şununla şunun arasındaki ton farkını bile görebilen bir adamım. Tamam mı?
Ben de Kuzi aynı anda söylesin mi bunu mesela?
Tamam hadi bir.
Ama ku- bir Yo yo sen kuz ama yo yo sen kuzin dediklerini cevaplayacaksın.
Yo o zaman karışır ama. İlk, yani ilk Kuzi cevabını ver.
Ben de söyleyeceğim onu.
Tamam. Tamam tamamdır. Kuzi başlıyoruz. Sana hatta ekran vereyim.
Baş.
Ee, aynı anda gör.
Ekran ha.
Ben de alayım.
Tamam.
Dur.
Az
Çok merak ettim şu an. Harbiden olabilir bu arada. Eray'ı aynı böyle aynı böyle fark ettik arkadaşlar Eray'ı bu arada.
Ama bence de haydi başla.
<laughs> De haydi diyor ya bir de. Başla.
iki.
Ha iki.
Oğlum söyleme, adam ilk önce söyleyecek Eray. Seninkiyle onunki belki renkler farklı. Sen belki biliyorsun, o bilmiyor.
He.
İlk o söylesin. Seninki zaten, senin kör olduğun belli. Yani renk kör olduğun belli.
<laughs> Doğru.
Ha, ilk Kuzi söyleyecek. Başladım sıfırdan.
Bir.
Bu nedir ya? dört. dört, dört. dört.
Şuraya bakıyorsun oğlum, şuraya bakıyorsun.
Ee, dokuz.
Orası yok, orası yok.
Vay dade kira, ben bunu görmüyorum ha.
<laughs>
Şu an hiçbir şey görmüyorum.
Oğlum sen ciddi mi diyorsun?
Şu an hiçbir şey görmedim.
Oha!
Vallahi hiçbir şey görmedim.
Aynı renkler bu arada. Ten rengiyle gri. Vallahi orada var.
Üçgen gördüm, üçgen gördüm. Vallahi üçgen gördüm.
Altını görmüyor musun altındaki renkle?
Yok, hiçbir şey görmedim.
Şaka yapıyorsun.
Yani sadece üçgen gördüm yani. Hiçbir şey görmedim.
Oğlum ne kadar çok renk körü var çevremde. Ne ne?
Bir daha başlat. Bel- belki şey, beynim bana oyun oynadı belki.
Üçgeni gördün mü? Dur. <laughs> Oğlum sen anlamadın. Bir dakika baştan söylüyorum. Üçgen falan.
Bu kanka Kemal bu bu haberi anlamadım.
Bak Kuzi. Bir dakika anlamadı anlamadı amına koyayım.
Hiç
Dur.
Oğlum içindeki sayıları söyleyeceğim sana.
Bak üçgen üçgen falan demeyeceksin. Aynen içindeki sayıları söyleyeceksin. Bak.
Tamam.
Heh.
beş
Tamam. Bak bu, bu renklerde hiç sıkıntın yok. Yeşile pembede.
bir bir dokuz
Tamam. Tamam.
bir. Bak ama çok çok az bir görüyorum yani orada.
Oz görüyorsun.
yedi yedi yedi. He vallah. iki bir.
İyi mi gördün bunu?
Bunu iyi gördüm. dokuz.
Bunları iyi görüyorsun.
He. yedi. Bunu çok iyi gördüm. Net.
Tamam.
Direkt.
Bu?
Bu çok şey ama yedidir. yedidir bellidir.
<laughs> Senin var ya.
Hafif görüyorum. Hafif.
Bu?
Ben bunu göremiyorum.
<laughs>
beş.
Anladım lan senin. Griye Eflatun.
Bu şu an bak. Şu an göremiyorum. yedi ama yedi bence. yüzde yüz.
Tamam yedi dedim.
bir. Şu an körüm. Ha, sekiz.
Nasıl?
sekiz, sekiz tam önce kördüm.
Tamam.
<laughs>
altı.
Lan ben bunu görüyorum orası.
beş.
Lan ben bunu görüyorum orospu çocuğu diyor da.
altı.
Oğlum ayrı olabilir, ayrı olabilir sizin.
bir. bir.
Tamam.
Kur'an-ı Kerim burada hiçbir şey görmüyorum.
Ben
Nothing.
Vallahi billah. Nothing, nothing.
Kemal Bey o.
altı, altı. Burada da bir şey görmüyorum ama altı gibi. üç.
Gibi olanlara soru işareti atmamız lazım. Emin iki sayı arasındaysa.
Tamam, soru işareti o zaman. Bu soru işareti.
Büyük ihtimalle bu
Senin baba griye griye bak griye Eflatun ve griye turkuaz gibi şeyde.
dokuz.
dokuz dedin değil mi?
Ha, yedi.
ben ben yok mu mesela?
Bak sıkıntı yok.
dört.
Net mi gördün?
Yok. bir. Nothing. Hiçbir şey yok.
<laughs> Vallahi hep aynısında.
Ekranda hiçbir şey yok.
Bu?
Bunda çok nadir yani sanki altı gibi.
Bu?
Kör orospu.
beş. beş.
Allah, illa, Allah. Biri de dalga geçiyorum ilk defa Allah'ım.
Bu da yok.
sekiz.
Baskın. Aa, oğlum gerçekten öyle bu arada. Daha yakın olduğunda görmüyorum. Söyle.
beş gibi, beş gibi, beş. bir. Ya hiçbir şey yok şu an burada da.
Yok bende mesela. Bende de yok orada.
dokuz, dokuz. beş. üç. Bak bunlar çok net görüyorum bunu mesela. üç.
Yeşile pembe aynen.
Ha, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. dört.
Daha baskın bu mesela.
Hiçbir şey yok.
Daha baskın.
altı. altı gibi.
Mailini yolla.
Ha, no, no thanks.
<laughs> Bunu nasıl yapıyorduk amına? No thanks mi diyorum?
Evet. Mesela ben proton çıkıyordum Kemal.
Deutan. Deutan. Deutan çıktı.
Ben neyim la öyle?
Deutan'sın oğlum sen.
Davut. Davut'tan neyim lan? Davut'tan.
Abu, Deutan renk körüsün oğlum sen.
Amına koyayım bu yaşıma kadar körüm ha. Körmüş.
Kuzi geçti.
Oğlum ben geçen ben geçen bir yayında dalga geçtim herhalde. Kur'an Allah beni ben
Bak aynen
Orospu seni ha.
ya ben
aynen bu bak bu renkleri aynen görüyorsun.
<laughs>
Bak bu renkleri karıştırıyorsun.
he.
Şu solla sağ sende benzer mi? Sol sağ.
He benzer.
Mesela şuradaki iki tonla bu iki tonu şu ikisi mi?
Yok yok. O iki ton benzer değil. O iki ton benzer değil.
Hangi iki ton benzer?
O mouse'lan kırmızı, turuncu yani. Turuncuyla o
Turuncu üstündeki.
bok rengi benzer değil.
Bok. <laughs>
Kemal bir şey söyleyeceğim lan.
Ya bak bak. Sağa gel, sağa gel.
Adam söyleyemiyor ki amına koyayım, aynı değil. <laughs> Anlamıyorum şu an.
Bak.
Şu sağdaki şurası.
He.
Bak ben sana göstereyim mi? Şunla şu farklı. Normalde.
Fa- farklı. Şu an bende de farklı.
Şunla şu farklı.
Aynı o bende.
Şunla şu benzer mi?
Küçücük bir şey fark. Küçücük bir
Sen
Kemal bana bir
fark.
çünkü
daha yapsak mı
Küçücük.
sen çünkü şunu karıştırıyordun işte.
lan benimki düzelmiştir belki.
Sen şu ikisini karıştırıyorsun. Şunu da karıştırıyordun. Mesela buna bunun içinde bu yanarsa direkt karıştırıyordun. Bunun içinde de bu yanarsa.
Ama mesela bak o altındakiyle o sağın altındaki onlar çok farklı yani.
Bununla bu farklı.
Ayırt edebiliyorum.
Tamam, ondan mild sendeki şeyi de mild bak. Hafif yani, minik, anladın mı? Hafif renkler.
Milf mi?
Yani milf.
Ha.
Milf çıktın sen.
Milf kategori amına koyayım.
Ha mild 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 o.
Milf mi? Milf mi?
<laughs> Kuzi sen milfsin.
Bunun götten milf yapman lazım. <laughs> Düzelmez.
Milf kuzi. Milf kuzi. Milf kuzi.
Ha dur bakayım Google'a milf nedir?
Oha amına koyayım.
Şeyini izle. Dur dur.
Milf nedir yazdım, sağda çok değişik bir şey çıktı.
Yok.
Kemal eminsin?
Hayır hayır öyle öyle yazma. Şey yaz. E, Milf videos yaz, öyle çıkar amına koyayım. Şu renk körü gözünden gözünden gör yani.
Milf videos yaz kanka. Milf videos yaz.
Milf videoslara gir.
Amına koydum. <laughs> Oğlum bu ne? Hep yaşlı çıktı. <laughs> Hep pis yaşlı çıktı amına.
<laughs>
Pis mi?
Pis yaşlı da amına koyayım. Of.
<laughs> Pis yaşlı diyor. <laughs>